Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz canlar. Ben de anamgildeyim. Babam dedi bugün gitmeyin, yemeğe burada yiyin. Fırına patates doldurdum arkadaşlar. Şöyle bir de çorba bulacağım. Şöyle bir nohudumu ıslattım. Ondan sonra şöyle bir de mercimek ayıtladım. Taşına şeyine baktım, çölüne çöpüne iyi bir de yıkadım.
Yıkadım de.
Ondan sonra çorba bulacağım arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim içelim canlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, mercimeğimi de atayım. Yoğurtlu çorba bulaması arkadaşlar. Bahar çok sever bunu. Babam neyi de sever, içerler. Şöyle bir pakır bir bulayım. Yesinler, içsinler, nohudunu da atayım. Mercimeğiyle nohudunu bir attım. Şöyle iki tane yumurta kırıyorum. Şöyle iki kaşık un atıyorum. Kesilmemesi için arkadaşlar, bu yumurtayla un kesilmemesi için çorbamızın. Denesini sonra atacağım canlar. Gösteririm. Çektikçe gösteririm ben size. Anne bu yoğurt çok mu diyorsun? Tam anca mı?
Anca yeter.
Hepsini dokuyorum anne.
Yok.
Oo, bismillah. <laughs> Vallahi iyi de gitti de elimde battı.
Yok. Siliyoruz.
Babam nasıl bakar?
Bolca içelim.
Vallahi içinde için.
Çok değil mi bu?
Anca baba anca olur.
Yo ne anca.
Bu yoğurdun pek şeyi olmaz zaten.
Anca. He. Su gibi oluyor yani.
He.
İyi.
Satı yoğurdu ya. Köy yoğurdu olsa çok olur da.
Yeni getirdiydim ama.
Yo yo.
Yo yo, bu öncekiymiş.
Önceki
Dolaptaymış baba.
Bir tane elma buldum mutfaktan.
Kız orada var kız.
Elma var mı?
Bulamadım ki.
Yi Bahar, ıcık da koy da götürüm diyor eben.
Götürün de yiyin ya.
5-6 koy da evde yiyin.
Orada ayva var, götürün de
Şu kuvayda şeydin de tertemiz lazım olur.
Ayva var orada ayva.
Anne suyunu Bahar getirsin de çiğit bir.
Hiç görmedim.
Ben şöyle karıştırırken bir çıkar elini bakayım.
İyice bir şey de ez de öyle.
Videoda olduğumu da unutmuşsun.
Ezerim ben şu.
Sıcak mı ki şu suyu? Çok mu sıcak?
Getir de şöyle yakından bir göster.
Sıcak su mu var kızım?
Şimdi bu yoğurt çorbası mı?
Öyle pek sıcak değil bu
He.
Nohut çorbasına nohut
su.
Tamam anne.
atmazdık. Aman yoğurt çorbasına da.
Nohut atılıyor aslında.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Yok ya.
Hı. Kat, kat, kat.
Ben şimdi bundan 2 kase içerim.
Ha, bu iki de içilir, üç de.
Üç de iki.
Bu öyle bir güzel çorba olur ki arkadaşlar.
Tarifini şeyini anlattın mı?
Bakın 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 anlattım tabii, bakın bakın bakın.
Ha?
Bunun içine açlık katılacak.
Bunu açlığı.
He.
Bu biraz kaynasın nohuduyla şeyi.
Denemeydi.
Mercimek bir pişsin.
Mercimeğiyle nohudu biraz pişsin. Ondan sonra açlığını katacağız. Yine çekerim size.
Yumurtayı kaç kattın?
İki.
İki mi?
2 tane yumurta kırdım. Gösterdim ben hep.
İki yumurta, mercimek, nohut,
Tarifini istiyorlar.
Un, 2 kaşık un.
un. Yeter mi kızım?
Yeter anne.
Ha?
Şimdi bunu tüpe mi götüreyim, sobada mı yapayım? Babam da diyor acıktı herhalde tüpte yap.
Ay.
Yo yo yo, ben orada
Şu küçük tüpü götür şuraya yana.
Şöyle.
ben
Getir küçük tüpü Bahar'ım.
İsterseniz şuraya koyun.
Az daha dökeyim mi su?
Bahar'ım küçük tüpü getir.
Kız o ne?
Tok. Ama orada da gic olur.
Yok. Hı?
Acıktıysanız gic kalır.
Ben acıkmadım. Bana bakma ben bilmiyorum.
Hah.
Babam da demin su tüpte yap diyordu. Hı.
Bana bakma sen, ben biraz şey, biraz kilo
Bahar istersen küçük tüpü getir. Gic kalmasın, akşam olup geliyor.
getir getir.
Getir kızım.
Vallahi açıkçası ben acıktım.
Şurada ben bir de bana çömçe getir, bununla olmaz.
Tabii buçukta istiyorum.
Karıştıra karıştıra kaynayana kadar, iyice kaynayana kadar arkadaşlar karıştıracak. Şöyle iyice unu neye bir şey içsin, şöyle karıştırayım da.
Isınsın iyice biliyor musun?
He, şöyle iyice hani unu neye bir şey içsin, birbirine karışsın. Unu, yoğurdu, mercimeği, nohudu. Hı?
Televizyon.
Şunları götüreyim mi?
Yo baba oradan alacağım. Demir çömçe getirim. Demir.
Anne şimdi nereden bulayım?
Laylon getirmem. Şunları hep topla. <clears throat> Ha, al şunlar temiz bak, çarpala koy.
İç içine koy.
Bunu da şuraya koyayım da.
Şuraya koyun.
Şuraya da çay içelim.
Şöyle.
Yok mu çakmak, var mı?
Var. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, bir pakır çorba.
Vallahi.
Heh.
<coughs> Şu kaşığıyla.
Anne. Şunuyla mı?
He ha?
Olur mu bununla?
Olur.
Ben de demir çömçe getireyim diyorum.
O nohut şeyi.
Şunun kabuğu yüzüne çıkmış.
He.
Heh. Şöyle bunu kaynayana kadar karıştıracağım arkadaşlar.
Ama
Şöyle getir, şöyle bir bakarım bakayım.
Katlı görünüyor, görünüyor.
Suranın üstünden geçme, şu yandan gel, şöyle göstereceğim.
aman iyiydi sonra.
Suranın üstünden geçme. Şöyle canlar bakın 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 bakın. Şöyle nohudu mercimeğe pişene kadar karıştıracağız.
Hem nohut var hem mercimek var.
He, nohut yapmış geçen Ayşegül, bir hoşuma gitti. Ben nohut katmazdım aslında.
Ben de katmam.
İnci babam bir baksın, bu çorba pek güzel oluyor.
Bakalım bir de.
Ta sonunda denesin atalım.
Bunu yarın atalım bence.
He, yarın atacağım.
Bir tane var, onu akşam atalım.
He, bugün çekeyim de yarın atacağım arkadaşlar bunu.
O ne kız?
Pazartesi günü atacağım yani, yarın.
Soba mı?
Hı. Kaynayana kadar karıştıracağım.
Yarın pazara gitmeyeceğiz herhalde.
Patates attım fırına da.
Pazarda ne uğrayacağım?
Pazarda neyle gideceğim pazara?
Elmanı al da ye.
Bu nedir bu? Ben ne diyorum, bu ne diyor?
Vallahi
Pazara gitme zamanım yok.
<laughs> Paran var mı?
ben de annemden isteyeceğim.
Çok.
Öcüt varsa verdiği vallahi.
Abu ekmek çarpsın 200 liram var.
Harçlığım.
Vallahi yok kızım, kurban olayım aman diyeyim. Şey derim onunla da belki çayımız biter, şekerimiz biter.
Yok vallahi.
Ayın kaçı bugün?
Ne bileyim.
14'ü mü?
Daha 14 daha var.
Daha çok var.
Daha şimdi alıyorsun sen.
Hı?
27'sinde mi?
23'ü, 25'i, 24 işte öyle.
24 işte öyle.
14, 14, 14, 28.
Daha 14-15 gün var.
Ha öyle.
Evet.
25'ine.
He. Nanemizi, tavamızı getirelim şuraya, cozurtadı verelim.
Ha.
Suramızı serdik.
Kaynasın da.
Açlığı getireyim mi yanına?
Ne kadar açlık giderse ona göre getirelim.
Hı, getireyim.
Açlığı sen getir. Şimdi ben açlığı karıştırırsam
Yerini bulamam. Bir elma da bana getir deseydin yerdim.
adam gibi nane yerine kekik.
Kendine özel getiriveriyor.
Kız bulamadım vallahi.
Nedir? Aman diyeyim anne,
Elma yok.
Ayvayı yiyeceğim, ayvayı bulamadım.
nane olsun. Kekik neyim olmasın aman diyeyim.
Ayva şeyde kız.
Daha gideceğim o adama pazarda bu göreceğim. Vallahi bak bana nane değil.
Bizim pazardan mı aldın sen onu da?
İki poşet kekik vermiş. Benim kekik zaten ben buralardan topladım kekiği.
O adam buraya gelmiyor ki.
Bura gelmiyor da pazardan nereden aldım ya?
Bu salı pazarından aldık. Onun kardeşi geliyor.
Aman kızı salıdan aldım dur hele.
Sen oradan aldın.
He. Hava gitti gitti.
Tabii çekseydim bir şey neyim olur.
Bir şey olmaz, ne olacak? Bibi ne olsun?
Da şuradan oraya ne olacak kızım?
Belli mi olur?
He.
Şey olmaz ki.
Nuriye daha o kızmadı ki.
Ne? Baba tamam da karıştıracağım bunu sürekli.
Evet.
Kaynayana kadar böyle karıştıracağım bunu.
Hiç
Çorba da telef oldu. Annem içmem diyor.
O iyice hakırdayacak.
He, fakırdayana kadar karıştıracağım bunu.
Onu kaynarken karıştırsan olur da.
He.
Yo, kesilir o hemen.
Kekikli bulut çorbası.
O zaman kesilir lan.
He, kesilir hemen o.
Onu karıştırıp duracaksın.
<laughs> Babam da.
Evvel oklayla karıştırırdık.
He kız. İyi, bu da okla yerine geçiyor.
Vallahi.
Aş kaşık.
He.
Yoğurt değil bu.
Rahmetli anam ne? Anamın gününde ne oklayla bulardık böyle.
Anne bu yoğurt iyi.
He yoğurt.
Yoğurt çorbası bu işte. Nasıl yoğurt? Görmedin mi sen benim yoğurt döktüğümü?
Hı hı. Mutfaktaydım.
Ha, ha öyle mi kız? Ne bileyim.
Ben bir dakikada oraya, bir dakikada oraya.
Çevik anamsın oldum vallahi.
Hı.
Azıcık durak.
Şarj bitti canlar. Kusura bakmayın, böyle idare edin.
Şarjımız bitti, şarjda çekiyor arkadaşlar.
Kaynamak üzere ben açlık getirmeye gitti.
Lambaya bas istersen bir Bahar. Heh. Açlık getirmeye gitti annem de. Şöyle bakın arkadaşlar. Nohutlu, mercimekli çorba buluğ. Kaynayana kadar karıştıracağım. Bunu karıştırmadın mı böyle kesilir arkadaşlar.
Patatesimiz de pişiyor.
Patatesimiz de fırında pişiyor.
Savaş getireyim.
Çok şükür Rabbimin verdiği nimetlere bakın şöyle. Heh.
Böyle.
Bizde durumlar böyle. Buraya geldiydik. Onda babam da gitmeyin. Babam burada yiyin dedi. Hazırlan, pişirin. Pişirelim, hazırlayalım, yiyelim. Evimize geçelim arkadaşlar. Sobamızın kovasını vurdum. Bir gittim geldim. Bir şarj makinesi getirdim.
Ebem getir başlığı.
Tamam dursun. Onu son üstü atacak. Azıcık kaynasın nohuduyla mercimeği.
Nohudunu.
Bugün sırf çorba videosu çekeceğiz.
Heh. He.
Bu da çok olur cığını atar.
Icığını at.
Tarifini verdik
Çok.
He.
Şöyle bunu şöyle koyayım da.
Katılışını, yüzüne ne yapılışını.
Açlık ben de almadım anam. Bu sene niye almamışsın kız? Çorbaya neyimi iyi olur. Kaynamak üzere bak hele kızdı.
Yeni gelen canlar buradan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burada anamın evi. Arkadaşlar.
Aramız yakın zaten. Nasıl soğuk geliyor.
Aramız 10 adım anca.
Nasıl soğuk geliyor.
15 adım.
Soğuk yine akşam olarak az daha var.
Yok ya havada bir şey yok.
Anne gündüz de güneşliydi de soğuk ya.
Havada hiçbir şey yok hiç. Yeni dünya gibi hava var vallahi.
<laughs>
Yeni dünya gibi nasıl ay?
Yine dünya nasıl oluyor baba? <laughs>
Geçen çilek çıkmış satılıyor dün günce değil de.
Bahar'ın aklında da şey geldi bak hele meyve.
Vallahi yeni yeni bir çıkmış.
Cennet hurması neydi alıp
Çilek eksik olmaz ki.
Ama bunu nasıl kır, bu nasıl kır?
yemedik bu sene kız.
Bunu küçük mü şöyle?
Onu atacağım anne sobaya dur da.
Küçülmez o.
Çilek eksik olmaz ki her yerde var.
Onu ıcık sonra çorbayı bulayım da.
Vallahi var çilek.
Kayısı bile çıkmış.
He.
Aa iyi ki de Hi,
Ya şurada burada.
Allah Allah.
aman.
Şurada çıkar.
Onlar yazın mı olur?
Ya onlar bilmiyorum ki vallahi ben de anlamıyorum.
Kayısı bile çıkmış.
<laughs>
Bunu kaynayana kadar karıştıracağım.
He.
He.
Karıştırmadın mı kesiliverir.
Kesilir kızım, kot olur o ahır.
He, şey de şey olur.
Suya çıkar.
Açtığını da koyuyor canlar.
Evet arkadaşlar çorbamız kaynamaya başladı. Açlığını da döktüm. Hı?
Yarım şey kase döktük.
Tamam açlığını da döktüm. Yarım kasede açlık döktüm.
Bu arada çok güzel nefis görünüyor.
Çok güzel çorbamız oluyor. Çok güzel. Kaynadı mercimek nohut bir arada.
2 kase içerim açlıktan öldüm.
Bakın canlar, bakın bakın bakın. Nohuduna mercimek bir arada.
Yoğurt çorbası buladık.
Açlığımızı da ekledim. Biraz nohudumuzla mercimeğimiz kaynadı. Açlığını da döktüm. Şimdi kendi halince kaynıyor. Pişsin gıcık da.
Ebem de namaz kılıyor.
Nanesini kavuralım canlar. Heh.
Yoğurt çorbası ezan okundu.
Allah illallah Muhammed Resulullah.
Akşam ezanı okundu.
Heh. Şöyle de yağsını getirdik tavamızına. Nanesini ekleyecek biraz sonra üstüne.
Kırmızı biberi var.
Azıcık kaynasın. Ondan sonra.
Şöyle kaynarken şey tut. Bak bak bak. Nasıl güzel çorbamız oldu. Vallahi arkadaşlar bakın hele. Ne bir şey etti, kesildi, ne bir şey oldu.
Koyulu canes.
Kaynayana kadar karıştırdım bakın. Heh. Gördünüz mü canlar? Koyulacağı çorbamız olacak. Nuriye bacınız yapar da işte. Arkadaşlar.
Ezan okunmuş, lambalar yanmış.
Yandı yandı.
Patates pişti mi ki?
Patatese bir bak. <laughs> Hüseyin nereye gidiyor?
Vallahi.
Tarçının karnını doyurmaya gidiyor o da. Aman.
Azıcık götür de.
Arkadaşlar.
Alınca şeyden de ya.
Şöyle nanemi de ekleyeyim.
İriyen bak hele Nuriye.
Anne şu yeter mi?
Nasıl açtınız mı?
Yeter.
Yeter mi? Hı.
Açtınız mı?
He, nanemi kavuruyorum şimdi şu an.
Bu da kul biberimiz.
O da biberimiz.
Hı. Elimde kendim yaptığım biberim. <coughs>
Şu da annemin elde yaptığı biber. Pul biberimiz.
Gelin akşam yemeği yiyelim.
Bakın şöyle canlar.
Geldim düne hazırladım daha.
Bahar görünüyor mu? Bak. Kasemizi neye getir? Bana bir kase getir de şöyle bir göstereyim. Girken de çekmeyelim ya.
Görünüyor mu?
Patatesimiz de pişti fırında. Şöyle canlar. Bakın.
Anneannemiz.
Nanemiz de kavruldu herhalde. Anam kımıldattım vallahi.
Şemsiye var mı orada? Orada.
Hı?
Şöyle göstermem şuna koyulmuş.
Biberini atıyorum abi. Şu yeter mi? Şöyle anamın yaptığı elinde biberimiz bu da. Hah, yeter mi anne?
Yeter.
Acı değil iyi bu.
Hı. Götürelim. Ha? Ya olmazsa olmaz.
Ah, bismillah. Gördünüz mü canlar? Gördünüz mü?
İşte bu da bulama çorbamız.
Nasıl oldu çorbamız? Oo. Tavamızda da şey kalmasın. Şöyle şey diyeyim de yağımız neyim.
He.
Nuriye bacınız oturduğu yerde çorbayı da pişirdi.
Çorbayı da.
Fırına patatesi de attı. Heh.
Şimdi de afiyetle içeceğim.
Şimdi de afiyet olsun bize, hepimize.
Buyurun gelin içelim mi?
Buyurun gelin canlar, buyurun gelin. İçelim, yiyelim. Hı.
Oo, bak. Gördünüz mü?
Bu da çorbamız.
Çorbamız pişti.
Bu da bulama çorbamız.
Şeye getirmeme gerek yok o zaman. Sofraya götüreyim geri.
Bana bir kase getir. Suğuramız var mı?
Anne getirdim ya anne.
Ha, kase getirdin mi?
Ya suramız var kızım. Bir tecik kase mi yiyeceğim?
Ha.
Kız öyle değil. Seni döşedim be.
Ha?
Anne ben göstermeye.
Göstermeyi.
<laughs> Tamam haydi.
Al şunu. Hı.
Naneyi de kapat.
Dur bekle. Bekle.
Haydi kızım.
Kaşığı. Dur şöyle arkadaşlar bakın. Buyurun gelin çorbaya.
Bu da bulama çorbamızdı.
Çorbaya, bu da bizim meşhur bulama çorbamız. Şöyle canlar, nohutlu mercimekli. Heh.
Açlıklı.
Al ana bunu bir iç. Al Hüseyin. Anneme verseydim. Al anne otur da bir iç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tuz getir Bahar, tuz. Ama babam da tuzsuz diyor. Kaselere mi atalım?
Kaselere atalım.
Tuz burada.
Kaselerimize atalım.
Ben şunları götüreyim.
Abo.
Götür onları.
Biberine.
Heh, patatesimizi de çıkar kızım.
Nane.
Anne indiriyorum gayrı, bir bak indireyim.
Bir koyun pırasayı mı yanına pişirmiş?
Pişmiş mi bir bak indireyim.
Pilav.
Pırasa yemeği. İçine de ıcık seni atmış. Ben de atarım.
Evet, gene atmış.
Ben de şey atarım. Ne onun adı?
Şöyle.
Nasıl kaynadı.
Pişmiş mi? İndiriyorum.
İyi.
Çorbalar pişti mi? Ama şey patatesler pişti mi? Pişti mi sizce?
Bak kızım bak, elin var ayağın var diyelim sağ ol.
Yavaş.
Yavaş elini yakma.
Yolla.
Şeyi getirseydin tabak ya.
Ay, al kız al kız.
Vallahi pişmiş kızım. Bak nasıl iyi pişmiş de.
Pişmişlerinden veriyorum. <laughs> Oh, pek yandı vallahi pek yandı.
Yavaş bavul. <laughs>
Ne?
Sen ne bakıyorsun?
Ne oluyor anam, ne bağırıyorsun, ne
Yandı.
Ne olsun çocuk canıncı?
cıllan?
Kız yandı ne yapayım?
Eline bir şey getir.
Şu açlığı çek. Açlığı çek kızım.
Diyemedin de.
Al kız.
Dur anne, şey diyeceğim da. Şöyle bir tripodu da.
Bu da bana kızıyor. Elim yandı ne yapayım?
Suyun otur oğlum şuraya.
Bana koşup yardım
Gel kardeşim gel.
Bu bir tane şunu yersen
edeceğine bağırıyor da.
Bir götüreyim mi ben?
yeter bize. Ne?
Tüpü.
Götür. Şu açlık şeyimiz var.
İnsan bu <laughs> evimde yandı.
Anne bir dakika dur. Hı.
Bahar.
İnsan bir şurada kızına bak.
Buna dayanamayıp da şurada ne olacak ya?
Şu tarafta nasıl dayanacağım?
Yok da insan bir gelir şurada kızına şey der, bu da gelmiş bana şey diyor.
Ya Rabbi.
Bağırıyorsun diye cırlıyor.
Hah.
Aman cırlıyor,
Uzatayım da
Ay,
kızıyor.
bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamızı bu koyalım arkadaş.
Nasıl olmuş çorbamız bir?
Çorbam süper oldu.
Al kız.
Çorbamız süper oldu canım. Çorbamız çok güzel oldu.
Al bunu da.
Hüseyin gel şu yanına otur kardeşim, acıktın herhalde gel.
Vallahi ben açlıktan ölüyorum.
İyi.
Hı.
Hüseyin bir bak hele ben görünüyor mu şu anda?
O durumun anahtarı nerede?
Ben bilmiyorum. Nereye koyuyorsanız orada.
Neyi?
Bodrumun anahtarıdır ha.
Motorunun mu?
Bodrumun.
Ha ben de motorun nerede diyeceğim.
Ah.
Şöyle çorbalarımızı koyalım arkadaşlar.
Babama vermedin mi?
Bilmiyorum.
O durumun anahtarını.
Hüseyin bak hele görünüyor mu çorbamız ne?
Ha. Var mı daha?
Çorbaya gitti.
Ne?
İki kaldı.
Var mı kızım? Gel. Gel karnını doyur gel.
Bence de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al üstünü.
Bak hele iyi bir bak.
O durumun anahtarını diyorum anne.
Bakıyorum, korkuyorum.
O durumun anahtarını.
Ben bilmiyorum.
Marul, pırasa, çorba,
Ama tuz atmadım. Büyük babamın tansiyonu var, benim tansiyon var.
Babama
Herkes kasesine atsın.
patates, şiirimiye vardı da biz onu getirmedik, pırasa yemeğe.
Şuna koyma.
Ya pırasa yemeği de varmış arkadaşlar.
Aynen.
Yemezik dedik.
babama
Şuna koyma.
Yani yemezik.
verdim ya.
Kaselerimize koy.
Yemeyince de getirmedik.
Anahtarını ne?
Şeyimize koy.
Bari bir kase diye getireceğim.
Daha çok tasımız var.
Niye?
Babama verdim anahtarını.
Şunları koy ya, bir şey olmaz.
Öyle.
Büyük babam.
Şuna koyma. Şu laylona koyma.
Ben anahtarı babama verdim anne.
Alın patates yiyelim
Benim buraya getirdiğimi koydun mu?
Koydum.
Ya.
Ebene verdim ya.
Ben de o.
Verdim.
Anne sana azıcık daha koyalım.
Bence.
Doyacak mı?
Ha bir çömçe diye o.
Önce çekeyim ben.
Hüseyin daha acıkmış. Bak hele nasıl iyi oturur.
Ya.
Getir acıktılar acıktılar.
Anahtarı babama verdim ya ben.
İyi.
Anahtarı babama vermişim herhalde.
Anneme bir çömçe diye koyayım. Az koydum.
Yeter yeter. Nuriyem yeter.
Nohutlu yiyormuş mu ana?
Hı hı.
Elini yakma. Koyuver hemen.
Bismillah soğusun kızım.
Hüseyin ver. Ver şunu, şunu ver. Hı.
Niye var ya?
Olsun kardeşim yiyin. İçin. İyi olur yoğurt aman yoğurt çorbası iyi olur için kışın.
Evet, su var mı? Su.
Su da yok. Ben suyu
Sülahiye doldurayım.
Ama ne bir yan suyunu içmeyelim.
ondan içmem.
Benim ciğerimin köşeleri yandı.
Ondan <laughs>
<laughs>
Vallahi bak. Bugün hiç su içmedim herhalde yine.
Ondan içme.
Heh. Patatesimiz, çorbamız.
Gel.
Baba gel. Gel otur şuraya baba.
Gel ha.
Bağır oturacak orada.
Otur baba, bağırda şu yanına
Ama dur.
Bir sürü yer var.
oturur.
O bir oturamaz ki.
Birçok yer var. Yanıma oturur. Ha. Ben sana şey...
Bak bu suyuramızı getir kızım.
Sen de şurada bana bakma, sen oturun
Ne getirelim?
Suyurayı.
siz.
Şöyle.
Dur baba dur sen dur.
Yemem bir de bana suya bana şu şey getirin.
Yo olmaz olmaz dur hele.
Ben yemem yemem bundan
Şöyle bir çorba.
Çekme, oturun siz.
Baba niye öyle diyorsun, tamam mı?
Siz oturun, ben kendim getiririm ya. Allah Allah.
Oğlum bana sura getir zaten mutfakta.
Öyle diyorsun ama Nuriye'ye
Ya olsun.
Yanlış anlıyorlar baba.
laf ediyorlar.
Yo yo şurada yerim oğlum ben.
Vallahi yanlış anlıyorlar, öyle yapıyorsun.
Kız ayağım ağrıyor, ben oturamam.
Ondan sonra konuşan konuşana oluyor ama.
Nuriye'ye laf söylüyorlar.
Sahte hesaptan geliyorlar.
Kız ayağımdan mı sakatım ayağım?
Tamam iyi tamam hadi.
Öyle baba da ben getireyim diyor.
Evet, ayağımın düzeni yok.
Çocuk getiriyor da ha? Sen otur. Sandalyeyi de şuraya koy.
Yani.
Ayağımın düzeni yok da onun için ben.
Büyük babana şu çorbamızı verelim.
Dur bir dakika.
Ay bak bardak getirecektim.
Ben zaten fazla bir şey
Bari bir bak hele hepimiz görünüyor mu?
Nasıl unuturum?
İyi ayarla da şöyle ha,
Hadi ekmeğini al.
Yo.
yiyirken de çekelim. Ayarla.
fazla bir şey yemem ben. Siz yiyin, ben de bakın.
Patates bir anne babama.
Böyle arkadaşlar.
Hı.
Dur sen dur.
Şöyle bir de patates soyayım da pırasayla bir
Tamam siz devam edin.
Ha buraya al.
dürümüm.
Yok yeter yeter. Yeter.
Evet.
Oturun herkes kasesini alsın. Bari şu çorbayı çek.
Bardak getireceğim.
Şuraya otur.
Gel kızım.
Bardak getireceğim.
Hadi getir.
Parça alayım hadi.
Patatesimiz de nasıl yani? Pıtır pıtır bak hele.
He.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Patatesler iyi canım.
Hı?
Patates de çok güzel diyorum yani, iyiymiş.
Patatesler iyi diyorum.
Bizim patates böyle değil ya. İçi pıtır pıtır gibi değil.
Niye? Kızım ben sana verdiğim iyi.
Onlar daha mutfakta. Daha sonradan gelen
Ondan ye.
İlk öncelikle suyumla bir
patatesi şeydi.
Sen
açayım ben.
Bismillah.
ondan ye de o.
Ne açıyorsun, oruç musun?
Ne açacağım?
Hüseyin, tuzu ver bakayım.
Tuzu mu?
Az bir şey alayım da.
Bak, oruç mu tutuyorsun kızım bu?
İyi tut.
Yemeğimin başlangıcı.
Tamam. Hı.
Ah, patates ye. Al Hüseyin, ben bir tane yersem biter patates.
Oruçlular mı böyle açıyorum sadece?
Yemekten evvel oruç açılır.
Ay.
O da mübarek ay geliyor ya.
Suyla açılır. Hı?
Bu ay geliyor.
Geliyor.
Orta geliyor.
Ne geliyordu?
Oruç oruç.
Gelsin. Hoş geldi, sefa geldi baba.
Bildiriydik, duyduk Nuriye'ye beraber.
İnşallah bu sene de nasıl? Yine bir beraber anne. Yine beraber. Bildir geldi değil mi ben oruçta?
İldiye niye beraber kalktık orucun 15'inde.
He, beraber kalktıydık, yedik içtiydik. Yine buradayız.
Sen tutamam kız.
Neden?
Allah'ım şeyini verir onun baba.
Niye bildireceğiz tuttum, niye tutamam?
Ya.
İllikte ilaçlarımızı yutuyor bak.
Vallahi tutuyorum.
He, ilaçlarımızı yutuyor illikte.
Ay tuzu versene.
Doktora da öyle de.
Allah'ım nasip etsin.
Olur.
Doktor bana da yasakladı da vallahi yine tutuyor.
Gelin fırında patates yiyeceğim.
Ben böbrekleşiyor ya, susuz kalmasın diyorum.
He, böbreğin senin böbreğin şeyi de. Bana da yasakladı anne de ben yutuyorum.
Yok bu sene olmaz bununki Nuriye. Bununki olmaz.
Anne vallahi doktora danış ona göre
Hep acıktım valla.
Yo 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 tutturmam.
yine de.
Açlığa hiç dayanamam ben.
Vallahi tutturmam.
Şöyle pırasa patates. <laughs>
Marul.
Böbreğe sakat, böbrek işi sakat bunun.
Böbrek hasta böbrek.
Hı hı.
O susuz kalacak biliyor musun?
Ben görünüyor mu? Hı hı.
Vallahi.
Arkadaşlar hakkınızı halal edin.
İstersen kapanışı yap. Telefon çalsa ya yanıp duruyor. Vallahi tam ben diyeceğim.
Niye?
Lafımı aldı, hakkınızı helal edin, gözümüz gördü falan filan.
Senin Önder koysaydık iyi.
Nasıl olmuş? Hı? Yok yok anne gerek yok.
Senin altına iyiydi.
Bir şey etme, çekinme. Biz böyleyik.
Bizi böyle doğal seviyorlar onlar. Biz köylüyük böyle doğallık, onlar da böyle sevdi olduğumuz gibiyik.
Çekinmek.
Değişmiyor iyi.
Yani biz yapmacık insanları sevmezdik de öyle de olmaz. Ben yapamam da yani yapmacık işleri. Vallahi ben yapamam da.
Ebene bak hele değişmeye yok iyi değil bak hele.
Değişmiyor.
Değişemezdik ki.
Ben hiç beceremem.
İstesek de değişemezdik.
Yaz gelse dalın altına otursak,
Ay.
Hey.
yeşil soğanı yoksak,
Ben de bugün balkon keyfi yapmayı düşündüm de soğuk.
Allah. Soğuk havayı bir güneş olsa.
yarın büyük babam bir marul alsın, bir kısır yapıyorlar.
Sen nasıl olmuş çorba?
Çorba iyi.
O benim de canım
Vallahi
İyi olmuş
istiyor.
ya,
iyi.
Bayağıdır oldu.
da ufak şeyimiz yok.
Nasıl güzel olmuş. Benim var.
Var mı senin?
Getiririk bizden.
Yarın bir şey yapalım, kısır.
Ben de var.
Ufak şey aldıydım çorbalık.
Baban yeri almış bize.
Olsun benden getiririk yerik.
Ne?
Çorbalı.
Çorbalık.
Ha.
Ne?
Getiririk yarın bahar getirir.
Götür
Niye bura koydun ki? Al yanına koy.
Ya o zaman çok gider, çok gider.
Ha. Yediğin yemediğin kalsın.
Şundan başka zaten kesinlikle olamaz. Bak.
Allah illallah anne şöyle pırasayı bir dür kız.
Değil mi?
Kendine al. Nasıl bakalım patates.
Sen nasıl kıtırdadı?
Var var.
Ha, iyi.
Bir teyzem eksik herhalde.
Yazın gelir. Onu inan da yapacağız. İnşallah.
Serpilim gel. Çorba içelim, patates yiyelim.
Yiyeceğiz, içeceğiz, pişireceğiz.
Ben şu kalkayım istersen.
İyi. Hadi beni dönder de şeyimizi yapalım.
Bacının canı çıkıyor evin bir an evvel yapılsa da gelsin diye. Şeyse aman şeyini artırmışlar.
Ne?
Tamam. Yap şimdi.
Kirasını.
Ha.
Niye?
Allah'ım herkesi kira...
Enişten kendi artırmış. Adam dememiş ki.
Ha, iyi.
Çorbam soğumadan <clears throat>
Rabbim herkesi kiralardan kurtarsın. Herkese evler nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım.
Ama
Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Beğenilerimizi, yorumlarımızı unutmayalım canlar. Birbirinizin yorumlarını beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar.
reklamları atlamayın.
Videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Buradan hepinize hayırlı, huzurlu akşamlar diliyorum.
kucak dolusu selamlar.
Kucak dolusu selamlar olsun. Bay bay. Şöyle bir de göstersinimizi tamam. Bu da patatesimiz.
Hı. Vallahi yakın olsanız da şöyle
Çorbamız, marulumuz. Çok şükür.
Var.
buyurursanız gelseniz, ise gitsek.
Çok şükür Rabbimin verdiği nimetlere
Amcanız topladı geldi bu patatesleri birer birer.
bugünkü menümüz de bu. Anamgildeyiz, pişirdik, yiyor.
<laughs>
Çok şükür Rabbime, çok şükür.
Tarladan toplar gelir.
Haydi bakalım.
Biz de böyle yedik.
Vallahi.